Dinleyicimize de en azından yardımcı olmak babında.
Erşan'ı genişletmek de mümkün. Mesela bu izleyicimiz, dinleyicimiz namaz kılamıyor. Yani öyle bir çevrede yetişmiş ki namaz kılan kimsecik yok.
Evet.
Ha diyeceksiniz efendim böyle olur mu? Olur tabii.
Olabilir.
Mesela bize de e, öyle bir izleyici gelmişti. Dedi ki bir konuda dedi, e, sıkıştım, bana yardımcı olur musunuz diye gelmişti. E, de, Hristiyan misyonerler birkaç arkadaşımla beraber dedi. Onlar aynı şekilde e, görüşmüşler, beni de aldılar götürdüler. Bocaladım ben dedi. Ama dedi zihnimde dedi bazı tereddütler var. Şey yapamadım, bana yardımcı olur musunuz falan. Gelmişti. E, T G R T'ye kadar gelmişti. E, ve kendisine de kitaplar verdik. Mesela bu kitaplardan bir tanesi şey, Harputlu İshak Efendi Diyaül Kulüp. Bu kitap e, cevap veremedi ismiyle yayınlanmıştır. E, şu anda yani Latin harfleriyle bugün kullandığımız alfabeyle yayınlanmış. Diyaül Kulüp cevap veremedi ismiyle yayınlanmıştır. E, o kitapta. Şimdi e, orada bir dikkatimiz bir şey çekti. Dedim, evde dini bir kitap falan e, yok dedi bizim evimizde. Dedim namaz kılan yok dedim. Oruç tutan yok. Ya dille ilgili bir şey yok evde dedi. E şimdi böyle bir çevrede bir kimse namaz kılmaya kalktığı zaman der ki bir dakika ne oluyor ya?
Kurcalaması normal yani.
Tabii. Evet, onların aynı şekilde bunu namaz kılar görmesi e, onu e, çok ayıp bir şey yapıyor gözüyle bakacaklar. Çünkü böyle bir şeyle karşılaşmamışlar. Görmemiş. E, duymamış tabii. Duymak ayrı bir şeydir. Görmek ayrı bir şeydir. Böyle bir şey olmayınca tabii ki ayıplanacak. Şimdi e, kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki kalp hastalıkları var. Yürek değil. Buradaki biraz e, kalbin içi, e, e, yüreğin içi, de, e, yürekte bulunan kalp hassası. Evet. Gönül diyoruz işte. Gönül hastalığı. E, bu kalp hastalıklardan birisidir. İnsanların kötülemelerine, çekiştirmelerine, ayıplarına üzülmek kalp hastalığıdır buyuruyor. Ve e, küfrü cuhudi tabiri geçmiş. Yani e, cahilliği sebebiyle insanı küfre götürür bu hal. Hatta misal vermişler kitapta. E, İmam Gazali Hazretleri de, Muhammed Hadimi Hazretleri de bu kötü huyları anlatırken, ayıplamak korkusu ve endişesi bu konuyu anlatırken mesela Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam amcasını anlatmışlar. Peygamber Efendimiz'in amcası vardı. Hazreti Ali'nin babası, Cafer Tayyar Hazretleri'nin babası, Ebu Talip. Ve sekiz yaşından itibaren Peygamber Efendimiz bu amcasının yanında kaldı.
Evet.
Korudu, kolladı. Muhafaza etti. Bakın oğullarından Hazreti Ali Müslüman oldu. Cafer Tayyar Hazretleri kendisi teşvik etti sen de bu dine gel diye. Hanımı Fatıma binti Esed radıyallahu anha Müslüman oldu. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam annemden sana annem buyurmuştur o hanım için. O kadar çok bakmıştır. Fakat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ey amcacığım iman etmezsen ben sana yardım edemem, şefaat edemem. Ne olur iman et.
İşte Mekke'nin kadınlarının kınamayacağını, ayıplamayacağını bilsem edeceğim ey kardeşimin oğlu.
Edeceğim.
Kardeşimin oğlu. Ey Allah Teala Resul diyemedi. Ey kardeşimin oğlu. Dediğin doğru. Gittiğin yol hak. İman et. Ee, Mekkeliler ayıplar diye. Niye? O amca bu yeğen. Amca yeğene tabi olur mu? Aa gördün bak amca yeğene tabi olmuş diyecekler. Ayıplayacaklar.
El ne diyecek?
Kınayacaklar. El ne diyecek? Peki Allah Teala ne diyecek? Onu tabi ayrı şekilde şey yapalım. Çok ısrar etti mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam amcasının imanı için. Sonra ayet-i kerime geldi. Sevdiklerini hidayete getirmek senin elinde değildir. İşte vefat ederken Abdullah bin, Mes- e, Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma da oradaydı buyuruyor. E, iman ettiğini bildiriyor dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ben işitmedim buyurdu. Ama e, İbn Hacer Mekki Hazretleri Nimet-i Kübra kitabında hatta bir hadis-i şerif var. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu amcası vefat ettiği zaman e, e, Hazreti Ali geldi dedi ki işte e, dalalette olan amcan öldü, ne yapalım? Peygamber babası için e, yıka kefenin içine sar ve defnet.
Babası için.
Men oluncaya kadar dua ederiz burada. Dua etmeye başlayınca üç gün çıkmadılar. Diğer aynı şekilde Müslümanlar da dediler. Demek ki bu yapılıyormuş. Onlar da kafir olarak ölen anne babaları için dua etmeye başladı. Bunun üzerine ayet-i kerime geldi. E, Peygamber ve iman edenler akrabaları olsalar da müşrikler için istiğfar etmemelidir mealindeki e, Tevbe suresinin yüz on dördüncü ayet-i kerimesi nazil oldu. Ondan sonra men edildi. E, ve bir hadis-i şerifte de kıyamet günü kafirlerin azabı en hafif olanı Ebu Talip'tir. Ayaklarında ateşten nalın olacak. Bunların sıcaklar, sıcaklığından dimağı kaynayacaktır. Şimdi bunların hepsi doğru. Hadis-i şerif e, kütüb-i sittede var. İbn Hacer Mekki Hazretleri buyuruyor ki Allah-u Teala daha sonra kabirde tekrar diriltti. Ona iman nasip etti. Ve o konudaki hadis-i şerifler de İbn Hacer Mekki Nimet-i Kübra kitabında naklediyor mu? Naklediyor. Şimdi e, bakın e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çok istiyor. Öbür tarafta doğru olduğunu kabul, kabul ediyor fakat yanaşamıyor. Niye? Ayıplama korkusu sebebiyle. Beni kınayacaklar, beni ayıplayacaklar. Yani ebedi saadetin konusunda tercihini yanlış yapıyor. Bu yol diyor doğru. Senin gittiğin yol doğru. Ölüm, e, yani ölünceye kadar diyor sana destek vereceğim. Destek verdi. Seni koruyacağım, korudu. Ama iman ettiğini ayıplarlar beni dedi. Kınarlar beni. Yeğenine tabi olmuş diye. İman edemedi. Ey Allah Teala'nın Resulü diyemedi. Hep ey kardeşimin oğlu dedi. Hep ey kardeşimin oğlu dedi. İman edemedi. Hayattayken. Sonra Cenab-ı Hak ihsanda bulundu Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam hatırı için. Peki bunlara karşı Ne yapmalı? Böyle bir durum, böyle bir hastalık varsa. Mesela ayıplıyorlar diye namaz kılamıyor. Bunlara karşı İslam alimleri buyuruyor ki kötülemeler doğru ise ayıplarımı bana bildirmiş olurlar. İslam alimleri buyuruyor. Bu, bunların ayıplaması doğru değil zaten. Namaz kılıyor, ayıplaması doğru değil. Ayıplayanlar yanlış yolda burada. Ayıplayanlar yanlış yolda. Ama bazen de aynı şekilde mesela aa görüyor musun ya bu? Gene işte aynı şekilde nemmamlık yaptı, laf taşıyor falan. Bu şekilde beni ayıplıyorlar. Ha, bir dakika ya, ne diyorlar? Laf taşıyan adam diyorlar. Beni kınıyorlar, ayıplıyorlar. Doğruysa ayıplamaları, bir dakika hatamı bildirdiler. Ben anlamadım.
Zaten o yapılan iş yanlış artık.
Ha.
Ayıp bir şey.
Yanlış, hemen dönmek gerekiyor. Bunları yapmamaya ka- karar verdim demeli. Böyle kötülenmelerden de ferahlık duymalı. Onlara teşekkür etmeli. Hasan Basri Hazretleri birisinin kendisini gıybet ettiğini haber verdiler. Ona bir tabak helva gönderip sevaplarını bana hediye ettiğini işittim. Karşılık olarak bu tatlıyı gönderiyorum. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri de aynı şekilde kendisine gıybet eden birisi söyledikleri zaman ona bir kese altın göndermiş. Bir kese altın göndermiş. Bize verdiği sevapları arttırırsa biz de karşılığını arttırırız buyurmuştur. Yatılan, yapılan kötüleme. Bu şimdi bize böyle bir kötülük varsa aa, tamam. Bunu düzeltiriz. Yapılan kötüleme yalan ise, iftira ise zararı söyleyen olur. Onun sevapları bana verilir. Benim günahım ona yüklenir demelidir. İftira etmek, nemmamlık yapmak gibi gıybet etmekten daha fenadır. Şimdi e, kötülüklerimizi bildiriyorlarsa tamam, tedbirimizi alırız. Peki ben iyi bir şey yaptığım halde onlar beni kınıyor ise ha, kınanacak onlar kendileridir. Ben değilim. Ben Rabbimin emrini yerine getiriyorum.
O onların problemi artık.
O onların problemi, benim değil. Ben rotamı düzeltmişim. Yani kayalara bindirmekten gemiyi aynı şekilde selamete açık denize vurmuşum. Doğru yolu bulmuşum. Artık öbürlerine. Peki onlar kınadığı zaman onlara hakaret etmek, münakaşa, o da uygun değil. O da yanlış bir şey. Dua edilir sadece. Ya Rabbi onlara da hidayet nasip et diye dua edilir. O kadar yapılacak başka bir şey de söz konusu değil. Onun için efendim tabii zamanımızın hastalığı bu. Mesela oruç tutuyor, oruç tutanlar, aa oruç tutuyor falan filan. Bu tersine ne oluyor bazen? Mesela bir genç delikanlı yaşı on yedi, on sekiz, on dokuza gelmiş. İçki içmiyorsa arkadaşlar diyor ki içmiyor musun? Aa sen hadi eve git annen sana süt versin. Yani içki içmediği için ayıplanıyor. Halbuki takdir edilecek bir özellik. Mesela burada da aynı şekilde namaz kılıyor. Namaz kıldığı için şey yapılıyor, halbuki takdir edilecek. Tebrik edilecek, teşekkür edilecek bir husus yapıyor. Allah-u Teala'nın bir emrini yerine getiriyor. Bizim ona destek vermemiz gerekirken e, köstek oluyor. Şimdi bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki siz öyle bir zamanda geldiniz ki buyuruyor Eshab-ı Kiram'a hitaben, hitaben Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, emirlerin onda dokuzunu yap, birisini yapmazsanız helak olursunuz. Ama öyle bir zaman gelme korkusu var ki onda birini yapan kurtulacaktır. Eshab-ı Kiram soruyor, ya Resulallah niye? Niçin öyle olacak? Çünkü buyuruyor siz hayırda İyilikte kendinize yardımcı buluyorsunuz. Gerçekten öyleymiş hesabı kitab. Mesela diyelim ki cemaate gelmedi, hemen giderlermiş. Başın sağ olsun veya geçmiş olsun. Yok cenazem vardı onun için gelemedi veya hastası onun için gelemedi. Birbirlerini yokluyorlar. Otokontrol diyorlar.
Otokontrol.
Evet. Ve devam ediyor hadis-i şerifte. İşte siz hayırda kendinize iyilik, e, iyilikte yardımcılar bulacaksınız. E, öyle bir zaman gelme korkusu var ki ahir zamanda. Hayırda, e, iyilikte yardımcı bulmak şöyle dursun, şöyle dursun. O Allah-u Teala'nın bir emrini yerine getirmek istediği zaman önüne barikatlar konacak. Önüne barikatlar konacak. Böyle bir zamanda bir kimse namaz kılıyorsa, oruç tutabiliyorsa, zekatını veriyorsa, haram olan içkiden uzaklaşıyorsa, zinadan uzaklaşıyorsa, bunu yapmıyorsa, bunu yapmıyorsa, e, tabii bunun alacağı sevap da aynı şekilde çok fazla mı olacaktır? Elbette ki çok fazla olacaktır. Şartlara göre mi? Tabii ki şartlara göredir. Onun için efendim insanların kötülemelerine, e, işte İslam alimleri çok güzel bir şekilde buyurmuş. Eğer ben iyi bir şey yapıyorsam ona aldırış etme. Ben doğru yoldayım. Kötü bir şey yapmışım, bunun için ayıplıyorlarsa, aa bana doğrusunu bildiriyorlar, hatamı bildiriyorlar demeli. Ona da şükretmeli, teşekkür etmeli ve o kötü halden de uzaklaşmalı mı? Evet.